İngiltere'de yaşayan Türk kadınları Türkiye'den alışık olmuş oldukları küçük ev, araç ve gereçlerini nerede bulurlar? Arkadaşlarımız bu konuyu sizler için araştırdı.
Rotamızı Güney Londra'ya çeviriyoruz. Evlerde kullanabileceğiniz dekoratif ürünleri Altan Aktürk sizler için gezdi.
Sevgili hanımefendiler, bu hafta yine sizlere tavsiyelerde bulunacağımız bazı ürünlerin yanındayım. Zamandan dem vurduk biraz önce sevgili kameraman arkadaşımla. Hazır zamandan bahsetmişken o halde saatlerimize bir bakalım, bir göz atalım. Yeni yıl geldi, zaman su gibi akıp geçiyor. Biz de isterseniz biraz saatler üzerinde duralım dedik. Burada özellikle dini motiflerle süslenmiş bir saatimiz var. Burada e, Yasin-i Şerif'ten bir e, girizgah yapılmış. Diğer tarafta da Ayetel Kürsi var. Ortada ise zaman e, kavramını gösteren yine e, ortasında dini motifler, Allah ve Peygamber Efendimizin ismini yazan dini e, Arapça motifler var. E, hemen bir diğer tarafta farklı alternatifler de söz konusu. E, taşlarla süslenmiş yine böyle bir saatimiz e, var. E, hemen bir diğer tarafta sevgili kameramanıma bunu da göstermesini rica edeceğim. Gördüğünüz gibi e, iki bin on beş aşkın yılı olacakmış diyorlar sevgili seyirciler. E, aşkın yılı mı olur, savaşın yılı mı olur orasını bilemiyorum ama inşallah aşkın yılı olur tabii ki. Siz sevgili seyirciler hangisini tercih edersiniz bilmiyorum ama eğer tercihiniz bir hediyelik eşya almak ise e, bu şık duvar saatlerini tercih edebilirsiniz.
Gezmeye devam ediyoruz.
Bu üç versiyonda var. Küçük, orta ya da büyük versiyonda. Ee, isterseniz e, barbekülerinizi ya da yemeklerinizi sıcak olarak muhafaza edebilirsiniz. İsterseniz soğuk, yani sıcak zamanlarda işte içeceklerinizi içerisine buz koyarak soğuk olarak da muhafaza edebilirsiniz. Dediğim gibi bu küçük, orta ve büyük, yani üç farklı boyutuyla yine siz sevgili hanımefendi ya da beyefendilerin beğenisine sunulmuş.
İngilizlerin beş çayı için birebir uygun bir çay takımı var şimdi sırada.
Efendim İngiltere deyince hiç şüphesiz ki ilk akla gelenlerden bir tanesidir beş çayı. Beş çayı deyince de tabii bu beş çayımızı hangi bardakta içeceğiz? Ülkemizin, yani Türkiye'nin o seramiği, porseleni burada oldukça meşhur. Ee, ve e, bizim ülkemizin seramiği ve porseleniyle beş çayımızı burada yudumlayabiliriz İngiltere'de. Burada gördüğünüz gibi farklı motiflerde, farklı desenlerde e, bardaklarımız var, fincanlarımız var. İşte şu gördüğünüz elma motifli bir e, fincan. Burada yine e, yaprak motifli bir fincanımız ve altlığı var. Çok şık. Ve son olarak da görmüş olduğunuz gibi İstanbul silüetinin olduğu bir fincanımız var. Yine burada İstanbul silüeti var. Yalnız tabii bu İstanbul silüeti hala bu şekilde mi bilemiyorum. Burada belki birkaç tane gökdelen de çizmek lazım. Herhalde önümüzdeki dönemlerde e, bu motifi yapanlar e, yenileyecektir. Bizler özellikle bu hafta siz hanımefendiler ve tabii ki beyefendiler için tavsiye niteliğinde bulunduğumuz ürünlerden bir tanesi de bunlardı.
Yetkililerle sizler için konuştuk.
Yanımızda ise buranın e, yöneticisi Funda Hanım var. Bizler biraz önce sizlere, özellikle siz hanımefendilere bazı ürünler tavsiyelerde bulunmaya çalıştık ama e, eminim ki işin ehli olan Funda Hanım bize çok daha farklı e, ürünlerden ve tavsiyelerde bulunacaktır. Her şeyden önce iki bin on beş, yani yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizden de yeni yılınızı kutluyoruz.
Çok teşekkürler. Funda Hanım, neler söylersiniz özellikle buradaki ürünler hakkında?
Şimdi yılbaşından sonra o kadar güzel bir ürünlerimiz geliyor. Bütün evleri renklendirecek yeni ürünler geliyor. Hem Croydon'daki şubemize, aynı anda da Enfield'daki şubemize çok güzel şeyler geliyor.
Peki Funda Hanım, e, ürün yelpazesini anladık. Geniş bir ürün ve güzel bir ürün yelpazesi var. Fiyat yelpazesi nasıl? Yani bu bizim cebimize nasıl yansıyacak?
Herkesin bütçesine göre fiyatlarımız vardır. Muhakkak bizi gelsinler, görsünler. Çok güzel çeşitlerimiz var. Çok güzel yeni ürünlerimiz geliyor. Herkesi bekliyoruz Croydon şubemize.
Peki nasıl bekliyorsunuz? Nasıl geleceğiz buraya?
Burada biliyorsunuz ki biz East Croydon'a çok yakınız. İki tane tren istasyonumuz vardır. Birisi East Croydon, birisi West Croydon olaraktan. Burada Allders diye eskiden oluşan bir um, shopping center olarak biliniyordur. Ve şimdi şu anda Croydon Outlet Village olarak biliniyor.
Funda Hanım, çok teşekkür ediyorum ben size. Diyorsunuz ki anladığım kadarıyla yeterli ki gelsinler, herkese ve her bütçeye uygun ürün yelpazesiyle biz Londra Mahallesi seyircilerini bekliyoruz.
Küçük dokunuşlarla evinizi güzelleştirebilirsiniz.